Efendim bizler Berkay'la beraber güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Şu an görüntülerini görmüş olduğunuz şahane bir mekandan ve şahane bir koydan sizlere sesleniyoruz efendim. Bu koyumuzun içerisinde faaliyet gösteren bir işletmemiz de var. Aynı zamanda bir beach club tarzında da hizmet veriyor buraya gelen misafirlerine. Biz röportaj öncesi Uygar Baycan'dan, işletme sahibimizden tüm detayları öğrendik. Ancak istiyorum ki bir kere de Uygar Bey buradaki faaliyetlerden ve bu güzelliklerden sizlere bahsetmiş olsun. Bu hikaye nasıl başladı? Nasıl böyle bir koyda işletmeciliğe başladık? Bir geçmiş öğrenebilir miyiz sizden?
Aile ve turizmle uğraşıyor zaten. Antalya'da başladı serüven. Antalya'dan Muğla serüvenine kadar buraya kadar geldik.
Türkiye'nin en güzel tatil beldelerinde bulunduk aslında, değil mi?
Aynen, aynen.
Konaklama alanında. Şimdi öncelikle burada konsept açısından farklı konseptlerimiz var. Değerli izleyicilerimiz diyor ki yemekler ne alaka, neden bunlar var? Hepsinden bahsedeceğiz.
Tabii.
Ancak öncelikle zipline'a ben bahsetmek istiyorum. Çünkü kameraman arkadaşımız Berkay Bey de bunu denedi röportajdan önce. Şimdi zipline oluşturduğunuz bu konsept normalde koylarda ya da beachlerde bulunmaz. Nasıl başladı bu hizmet?
Nasıl başladı? Karadeniz'de daha etkin bir spor dalı zipline.
Hı hı.
Fakat bu bölgede çok eksiklik olduğunu fark ettik.
Güzel.
Ondan sonra burada da neden olmasın dedik ve yaptık.
Çok güzel.
Yani denizin tabii onlardan da yararlanabiliyor.
Buraya gelen misafirleriniz kullanabiliyor aynı zamanda bunu da.
Aynı zamanda su sporları da var. Onlardan da yararlanabiliyor.
Su sporlarında neler yapabiliyoruz burada?
Kano ve deniz bisikleti faaliyetleri var şu an.
Hı hı. Yani buraya geldiklerinde hem doğalın, yeşilin tadını hem de denizin tadını çıkartıyorlar.
Evet.
Deniz şahane bu arada. Öyle dalgalı ya da korkulacak bir deniz içeriği yok aslında burada.
İyi ol. Değil, değil.
Ve oldukça güzel bir koyumuz var. Deniz bu arada suyu şahane gözüküyor. Yani dibi görebiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Peki burada şimdi aynı zamanda menü anlamında da hizmetlerimiz var.
Evet.
Yani buraya geldiklerinde sadece denize girelim, çıkalım, zipline'a girelim, gidelim değil. Yemek de yiyebiliyorlar, içecek de içebiliyorlar.
Tabii.
Biraz menülerimizden bahsedebilir miyiz? Değerli izleyicilerimiz zaten burada görüyorlar ama.
Şimdi bizde hem fast food hem de ızgara çeşitleri mevcut.
Hı hı.
Fast food'da hamburger, pizza, bu gördüğünüz ürünleri zaten etinin kıymasına kadar her şeyini biz kendimiz hazırlıyoruz.
Oo, süper.
Deniz ürünlerinde de denizden kendimiz olabildiğince tutuyoruz zaten.
Ciddi misiniz?
Kendimiz yapıyoruz. Aynen.
Harika. Direkt denizden alınıp burada deniz balığının bütün <laughs> türünü belki de yiyebiliyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Şahane. Şimdi özellikle şu da önemli. Normalde beach club'larda yemek kaliteleri ya da beachlerde değişkenlik gösterebiliyor. Daha çok böyle fast food hemen müşteri istediğinde verelim şeklinde düşünebiliyor.
Evet, evet.
Ama siz burada özellikle biz beklerken de çok uğraşıldığını gördük. Özenle hazırlıyorsunuz aslında.
Evet, biz yani tüm müşterilerimize özenle çalışıyoruz.
Hı hı.
Özellikle donuk ürün tercih etmiyoruz. Olabildiğince kendimiz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Az önce dediğiniz zaten beni açıkçası çok etkiledi. Yani direkt denizden kendiniz tutup getirmek, yani tamamen doğal, yani her şey natürel.
Evet, evet.
<laughs> Peki burada beach alanımızda kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz Uygar Bey?
Beach alanında toplam restoran kısmı ayrı, beach alanı olarak ayrı değerlendiriyoruz biz.
Hı hı.
Beach alanı yaklaşık bir 500-600 kişiye kadar hizmet verebiliyoruz.
Of, çok güzel, çok güzel.
Restoran kısmı da 100 kişiye kadar kapasitemiz mevcut.
Ağırlanabiliyor. Kesinlikle. Şimdi bu arada şunu da söylemek istiyorum. Sadece beach olarak düşünmesinler. Burada aynı zamanda etkinlikler de yapılabiliyor değil mi?
Evet, evet.
Yani özel etkinlikler, özel çekimler, düğünler vesaire bunları da açık mıyız?
Hı hı.
Ne gibi etkinlikler yapabiliyoruz burada?
Evet. Ya biz her türlü organizasyona açığız.
Hı hı.
Düğün, partiler vesaire.
Of süper. Bekarlığa veda falan eminim burada çok güzel olacaktır.
Aynen, doğum günü partileri falan onlar da oluyor. O konuda da yardımcı oluyoruz insanlara.
Hı hı. Hı hı. Peki ulaşım açısında kara ve özellikle deniz yolundan bahsettik. Ancak burada karayolu üzerinde de safari turlarıyla vesaire gelebiliyorlar değil mi? Sadece araç olması gerekmiyor aslında.
Yok, Dalyan'dan falan özel turlar oluyor, safari grupları oluyor.
Aa süper, süper.
Sadece bu bölge değil, yani burası değil, birkaç yere de uğrak oluyor.
Harika. Peki ben şunu sormak istiyorum size. Uzun zamandır da bu sektörün içerisindesiniz. Turizm sektörünün de içerisindesiniz. İnsanlar neden sizce sizi tercih ediyorlar? Yani neden bu noktada özellikle siz tercih noktasında ilk başlarda geliyorsunuz? Sizi ayıran özellik sizce ne?
Biz doğayla iç içe bir yerdeyiz.
Hı hı.
Burada trekking alanları da var.
Hı hı.
Trekking parkurları da var. Onun dışında sualtı mağaraları var burada.
Hı hı. Evet.
Yüzerek de oraya girebiliyorsunuz. Mağarayı inceleyebiliyorsunuz ve sualtı kaynakları var. Deniz bu yüzden sürekli temiz ve berrak.
Hı hı.
İnsanlar daha çok bu yüzden tercih ediyor burayı.
Hı. Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ağzınıza sağlık tekrardan.
Sağ olun.
Böyle güzel bir yerde de bizleri ağırladığınız için ben ve ekibim adına sizlere teşekkür etmiş olalım.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.